Bey! Bey! Bey kalk bey! Bey kalk! Kalk! Öküz gibi uyuyor ya. Bey! Bey kalk! Bey! Bey kalk! Bey kalksana ya! Kalk! Kalk! Kalksana bey! Bey kalk! Kalk! Kalk!
Ne oluyor ya gecenin bu vaktinde? Ne oluyor?
Yahu sahur vakti geçiyor ya. Kalk işte.
Tamam hanım. Tamam. Sen git yemekleri hazırla. Ben geliyorum, tamam mı?
Hadi gel.
Allah Allah, bir uyutmadılar ya. Bir uyutmadılar.
Allah Allah, davulcular uyandıramadı ya. Adam burada çaldı ya.
Hay Allah'ım yarabbim, rüyanın en ajanlı yerinde geldi ya. Böyle bir şey var mı ya?
Bey kalk artık.
Tamam. Tamam. Allah'ım yarabbim ya.
Tamam bağırma bana.
Oğlum gelsenize lan, toplanın hadi bitirelim şu maçı artık, yeter ya. Hadi beyler beyler toplanın ya, gözünüzü seveyim toplansanız arkadaşlar ya.
Ya bu ses nereden geliyor ya? Bu fırlama uyumadım. Ne oluyor oğlum? Savaş mı var içeride? Ne bu ya? Hay Allah'ım. Oğlum Jet'i bana sana kitleme hey. Kitleme Jet'i bana sal. Hayvan herif. Neyse tamam sorun yok. Ben Reyna oynayacağım. Adamlar B'de. Babalara gelsin. Kurşun 2,5 lira. Gidere gider. Lan oğlum sova. Şaka. Ayak altından ey gidey. Hehe 2'de 2. Oğlum hayırdır? Sahura mı kalktın? He? Şey... Evet. Sahura kalktım baba. Tabii ya sahura kalktım evet. Umarım bana bu mübarek Ramazan ayında yalan söyleyecek kadar onursuz ve şerefsiz değilsindir oğlum. Yani gözlerinden anladığım kadarıyla geceden kalma gibisin. Bana öyle geliyor. Herhalde Ramazan ayında bana yalan söylemiyorsun. Öyle değil mi? Yani sen böyle söylediğinde biraz insan yalan söyleyesi kaçıyor. O yüzden baba evet ben geceden kalmayayım evet. Geceden kalmayayım baba. Anca sabahlara kadar oyun oyna. Yok PUBG, yok League of Legends, yok efendimize Fortnite, Zortnite, Partnite. Ulan bir gün şurada ders çalıştığını görmedim lan sen hayvan. Hadi oğlum söyle, bu Ramazan ayında ne yapacaksın? Şimdi ne yapacaksın? Hadi biz şimdi ananın gille sahur yapacağız. Oruç tutacağız. Sen de oruç tutacak mısın oğlum? Oruç tutacak mısın sen de? Baba yani benim tutmam doğru olmaz çünkü ben daha küçücüğüm yani. Bakıldığında ben istersen teknoloji tutayım çünkü benim yaşım ufak baba. Benim yaşım ufak zaten. Yaşım ufak mı? Yaşım ufak mı dedin sen? Kafamda şu an kocaman soru işaretleri var. Lan oğlum 28 yaşındasın sen. Neyin tekne orucu? Dalga mı geçiyorsun sen benimle? Sakalları uzatsan hacı olacaksın lan. Oğlum senin yaşıtların evlendi, yuva kurdu. Gidiyorlar maaş kazanıyorlar. Sen hala bilgisayar oyunu oynuyorsun. Bu şeyin oğlu neydi lan? Nurettin'in oğlunun ismi neydi? Nurettin'in oğlunun ismi neydi oğlum? Neydi harbiden Nurettin abinin oğlunun ismi ya? Nurettin'in oğlunun ismi harbiden neydi ya?
Ya dilimin ucunda neydi bu çocuğun ismi ya? Allah'ım çıldıracağım. Neydi lan bu çocuğun ismi? Allah Allah, çıldıracağım şimdi bak. Neydi bu Nurettin abinin oğlu ismi neydi? Neydi bu çocuğun adı ya? Neydi lan? Neydi? Ay Allah'ım ismi neydi ya? Allah'ım dilimin ucunda benim arkadaşım bu çocuk ya. Hani bu bir tane rapçi vardı. Böyle kötülük. Ceza he. Hatta plaka yerli bak sırtı tel. Çok başı dertli bak eski hali. Yok ne olacak? Wow wow wow. Lan bir sus. Gecenin dördünde ne yapıyorsun karşında şarkı söylüyor. Manyak mıyız oğlum biz? Çocuğun adı neydi oğlum? Allah Allah.
Baba ne kızıyorsun ya? Allah Allah. Ayrıca bu Fuat'ın da şarkısı vardı. At sırtında süvarileri itaat edeceksin. Chris Baba Federal bunkerden mercek yeksin. Zincirler eritilip silaha dönecektir. Pasta oldum diye anırıyor ama keksin.
Oğlum niye şarkı söyleyip duruyorsun? Adamın ismi neydi?
Adı Fuat'tı ya. Tabii ya, bizim sümüklü Fuat. Bizim sınıftaydı o ilkokulda.
Heh, Fuat. Oğlum bak mesela Fuat'a. İşini gücünü kurdu çocuk. Çoluğa çocuğa karıştı. Karısı var, evi var. Baba bizim Fuat karısını baldızıyla aldattı. Çoluğun çocuğunu terk edip İspanya'ya kaçtı adam. Sen ne anlatıyorsun? Vay şerefsiz köpek. Demek karısını terk etti. Çoluğun çocuğunu terk etti ha. Neyse konumuz bu değil. Yani senin yaşıtların oğlum. Yani işe güce karıştılar. Ne bileyim çoluğa çocuğa karıştılar. Ama senin şu haline bak. Şu haline bak. Ya baba ne artistlik yapıyor ya? Ona bakarsan Nurettin abi de NFT yapıyor. Adam günde 25 bin dolar kazanıyor. Ya kripto borsasına girdi, yatırım yapıyor. Bir sürü coin'i var ya. Her şey coin basıp duruyor adam ya. Coin'e coin demiyor adeta. Ha Allah'ım gelmiş bana burada artistlik yapıyorsun. NFT ne?
Oğlum biz öyle bir milletiz ki. Biz öyle bir milletiz ki biz bu oyunlara düşmeyiz. Bunlar Amerika'nın oyunları bunlar. Bunlar Amerika'nın oyunları. Hey gidey. NFT ne lan? Git ayakkabıcılık yap. Git fırıncılık yap. Git eczacılık yap. Hey gidey. Nurettin abinin mına koyun oğlum. Nurettin abinin mına koyun. Ha, artist. Elon Musk'ın oyunları bunlar oğlum. Hey gidey. 25 bin dolar iyi para bu arada. Nereden basa 110 bin TL falan yapıyor.
4 dolar mı? Baba doların kuru 15 oldu.
Oha! Neyse oğlum artist yapma lan. Biz anangille sahur yapacağız. Sen de gel ye istiyorsan. O bilgisayarı açma canım sıkma. Canım sıkma benim.
Köpek. Sanki iştah bıraktı da sahura çağırıyor. Hay Allah'ım yarabbim ya.
Duruşu da iyiymiş ha. Ya baba ağzını şapırdatmadan yiyebilir misin? Çok rahatsız oluyorum da ben.
Lan artistlik yapma. Ben bunu sakın buradan.
Tamam baba ne kızıyorsun ya? Bir şey mi dedim? Allah Allah.
Ağzını şapırdatma baba diyor ya. Sanki isteyerek oğlum. Turşu böyle yenir oğlum. Turşu böyle yenir. Artist seni. Sosyete ya. Sosyete oldu başımıza hanım. Sosyete oldu çocuk. Sen yapıyorsun bunu hep.
Allah eğlence olur. Çok güzel yapmışsın.
Oğlum aklımı kovalıyor, yavaş yesene şunu. Allah Allah ya, ne oruç tuttuğu var, ne bir şey yaptığı var, gelmiş orada sömürüyor ya sofrayı. Allah'ım yarabbim, çıldıracak beni ya. Çıldırtacak mısın beni ya?
Ne baba ya? Lokmalarımı soruyor Allah Allah. Karnım acıktı, ne yapayım? Geceden kalmayayım.
Subhanallah. Ben gidiyorum. Yoksa ben elimden bir kaza çıkacak. Ben gidiyorum.
Gidiyorsun git, hatta defol git. Allah Allah, artist.
Bir şey mi dedin sen?
Bir şey demedim baba.
Bir şey mi dedin sen?
Bir şey demedim baba.
Bir şey mi dedin sen?
Bir şey demedim ya, ne kızıyorsun?
He, iyi. Diyemezsin zaten. Hanım, benim tadım kaçtı. Ben gidip uyuyacağım. Yarın görüşürüz. Kendine iyi bak oğlum. İyi geceler.
Siz elektrik faturası için geldiniz? Elektrik faturası ne kadar geldi? Ne? 950 mi? Doğalgaz 1000 mi? Su 500 mü? İnternet 700 mü? Ne oluyor? Ne oluyor? Bunları ödeyecek param yok benim. Kabustu. Çok kötü bir kabustu. Saat kaç ya, öğlen oldu mu? Lan daha sabah 10. Ay Allah'ım, horozlar uyanmadan, tavuklar uyanmadan kalkmışım ya. Uf, çıldıracağım ya, çıldıracağım. Ne yapacağım ben şimdi, geri uyuyamam ki ya. Ne yapacağım ben? Hay Allah'ım. Şunların bir huzurunu kaçırayım bari o zaman. <laughs> Geliyorum, bekleyin.
Anam kalk hadi. Kız kalk. Kızım kalksana. Kalk kız.
Ne oldu bey?
Ne oldu bey? Orucu uykuya tutturacaksın değil mi? Orucu uykuya tutturacaksın çakal seni. Kızım oruç nefs işidir. Nefs işidir oruç. Tutamıyorsan yapma. Tutamıyorsan yapma ya. Allah Allah, kocaman kadın yakışıyor mu ya?
Sabahın köründe deli dürtmüş gibi kalkmışsın. Bir de beni de kaldırıyorsun ya. Vallahi ayıp ya bey. Yakışmıyor.
Ne alakası var kızım? Orucu hisset diye yapıyorum. Orucu yaşa diye yapıyorum ya bunları. Allah Allah, iyilik de yaramıyor. Kardeşim şu orucu tutamıyorsanız tutmayın ya. Hadi ben gidiyorum. <laughs> Görüşürüz.
Ya git ya. Allah Allah.
Elhamdülillah.
Yuh, sıçsaydın.
Kızım şurada elimizi yüzümüzü yıkıyoruz sabah sabah. Adamın asabını bozma, oruç ağzı burada kötü konuşturma beni ya. Terbiyesiz terbiyesiz konuşuyorsun ya. Ey Allah'ım ya Rabbim ya.
Bugün bu evde benim huzurum yoksa kimsenin huzuru kalmayacak. Bakalım ufaklık ne yapıyormuş odasında? <laughs>
Beyler var ya süper gidiyoruz ya. Ardı ardına 8 tane win kazandım ya. Fena win streak yaptık var ya, hayatımın en güzel günü abi. Şu anda seri maçıma çıktım abi. Bu maçı da kazanırsak lig atlıyorum. Böyle bir şey yok. Hadi beyler. Hadi beyler yapabiliriz ya. Süper abi.
Bak sen şu çakal Carlos'a sen. Hayatın en güzel günü demek. Seri maçına çıktın ha? <laughs> Şimdi ben senin o internetini kopartayım da o zaman bakalım ne kadar mutlu olabileceksin bakalım. O seri maçından düşünce nasıl sevineceksin bakalım. Bekle. <laughs> Eğer benim huzurum yoksa kimsenin huzuru kalmayacak. Şimdi şu modemi sökeyim yerinden de sen çıldır oğlum. <laughs> Nerede lan modem? Şu modemdi galiba. Dur bakalım. Heh, modem orada. <laughs> Hadi bakalım oğlum, fiş çıkartma vakti gelmiştir. Lan çıksana çıksana. Oğlum,
Oğlum oyun mu donuyor ya? Lag mı var bende anlamadım abi. Niye?
görev başarılı galiba. <laughs>
Lan! Oğlum neden hareket etmiyorsunuz? Allah'ım çıldıracağım ya. Trollemeyin oğlum maçı. Maçı trollemeyin ya. Troll yapma. Troll yapma. Bir dakika lan. Oğlum internetim gitmiş benim. Eyvah. İnternet gitmiş. Ne yapacağım lan? İnternet yok. Hay Allah'ım ya. Acaba babam ödemedi mi faturayı ya? Çıldıracağım. Baba ya internetler kesilmiş. Sen ödemedin mi faturayı? Bilmiyorum ki oğlum. Ara çağrı merkezini öğren. Tamamdır, ben o zaman bir çağrı merkezini arayayım baba. Allah'ım ya. Ya bu nasıl bir çağrı merkezi müziği ya böyle çıldıracağım ya. Ya yeter ya artık bağlansana kardeşim.
Merhabalar, iyi günler.
Hah. Merhaba, iyi günler. Siz çağrı merkezi misiniz?
Ahmet.
Ahmet kim?
Ahmet Han.
Ahmet Han Bey. Ahmet Han gibi yani isminiz de acayip. Ahmet Bey şimdi benim internetim kesildi. Ona nasıl yapacağız ya?
Kesilir ya arada, çok takmamak lazım.
Beyefendi sizin burada müdahale etmeniz gerekmiyor mu durumu acaba?
Etmiyoruz beyefendi biz.
Çağrı merkezini aradım. Yani doğru yeri aradım değil mi ben?
Doğru yer aradınız.
Yardım etseniz o zaman bana.
Edemiyoruz.
Ben şimdi ne yapacağım? Bana bir yol gösterin ya.
Modemi kontrol ettiniz mi?
O demek hayır etmedim.
Modemi kontrol edin efendim.
Tamamdır edeyim ben bir dakika. Ay Allah'ım ya Rabbim ya modemi bulamadım da ben şimdi bulduğumda ne yapacağım modemi?
Modemi alın efendim elinize. Önce bir okşayın. Belki ilgi ve sevgiden uzak kalmıştır.
Sonrasında ondan geriye sayın.
Ee?
Aklınızda bir renk tutun.
Tamam.
Tuttuğunuz renk yeşil mi?
Hayır, kırmızı.
Tamam, 10 saniye sonra modeminizin ışıkları geldiğinde biz buradan müdahale edeceğiz.
Anlıyorum. Yalnız o değil de bizim modem yok beyefendi.
Siz nerede oturuyorsunuz?
Ne alakası var ya? Ben İzmir'deyim.
Dıt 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 dıt.
Ay sizi yapacağınız işe sokayım ya. Allah, modem nerede?
Oğlum, bunu mu arıyorsun?
Demek böyle oynamak istiyorsun ha? Peki o zaman sen kaşındın baba.
Ne oldu oğlum, keyfim kaçtı?
Yo baba, keyfim kaçmadı. O zaman ben bir mutfağa gidip geleyim.
Peki oğlum, öyle olsun.
Böyle ikilersin işte. <laughs> Ben kazandım.
Ne yapıyor lan bu şerefsiz karşımda? Lan oğlum, karşımda su mu içiyorsun sen?
Oruç nefs işi, öyle değil mi baba? Rahatsız olmuyorsundur umarım. Seni rahatsız etmiyorum değil mi?
Hayır oğlum, rahatsız olduğumdan değil de ayakta su içilmez, onun için şey yaptım ben.
Susadım lan ben. Karşında susamlı leziz bir kraker yemem sorun olmaz değil mi?
Tabii ki yok canım, benim canım çekmez zaten öyle şeyler. <laughs> Sen de Allah aşkına. Ne de güzel yiyor adi köpek ya.
Müthiş. Baba bunu bir de çikolataya bandırınca öyle bir leziz oluyor ki. Şöyle bandırıyorsun bunu iyice. Çikolata kıvamını aldıktan sonra. Enfesto. Mükemmel toz. Efsane toz. Umarım rahatsız olmuyorsundur babacığım. Ağzım su yakıyor da.
Yok oğlum, ne ağzım su yakacak ya. Ağzım açık kaldı, oradan su akıverdi. Ağzım ya öyle bir şey yok yani. Ağzım su yakmadı yani. Niyeyse oğlum ama sen çok yeme bak, iftara başlayacak birazdan. Ondan dolayısıyla çok da yeme.
Daha 3 saat var.
3 saat mi orada? Anladım. Neyse ben televizyon izliyorum oğlum. Ben o zaman şey yapayım. Senin modem geri takıyorum, sen aşağıda oyun oyna, tamam mı?
İyi bakalım, öyle olsun baba. Sen internete bağlı o zaman.
Hadi görüşürüz oğlum.
Tamamdır babacığım, kendine çok iyi bak. Dikkat et. Sana bunu yapmak istemezdim babamı. Sen kaşındın. Görüşürüz baba.
Hadi köpek canım nasıl çekti ya. Allah'ım çıldıracağım ya.
Neyse bari televizyon izleyeyim de keyfim yerine geçsin biraz ya. Bakalım kanallarda ne varmış.
Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Ya her yerde yemek yemek zorundalar mı? Allah'ım başka kanal.
Allah'ım keçileri kaçıracağım ya. Allah'ım çok da güzel yemekler ya. Birazcık daha ağırlık çöktü, şöyle birazcık uzanayım bari ben.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Aa, ezan okunuyor ya, içim geçmiş. <laughs> Top patladı demek. Biraz su içelim ya, boğazım kurumuş. Allah'ım tuttuğum orucu kabul eyle Rabbim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah.
Baba.
Ne var lan?
Aslında daha ezan okunmamıştı. Ben telefondan ezan sesi açtım ve sen de orucunu bozdun.
Ne diyorsun oğlum?
Evet, orucunu bozdun.
Hanım sen de mi bu işin içindesin?
Kafir.
Münafık!
Kafir.
Münafık!
Kafir!
Münafık!
Ne diyorsunuz?
Lan az önce evdeydim, burası neresi? Hem burası niye bu kadar sıcak? Yoksa ben cehenneme mi geldim? Aman Allah'ım
neler oluyor? Beni buradan kurtarın. Ben buraya kaçmıyorum. Ben buraya kaçacak bir şey yapmadım. Allah'ım çıldıracağım. Ben cennete gitmek istiyordum.
B. B.
Ne?
B.
Bu ne oğlum?
Bu ne lan?
B.
Ne oluyor?
B.
Ne oluyor? Efendim?
Niye kan ter içinde kaldın sen ya?
Ne bileyim ben ya. Orucumu bozdum.
Hayır, orucunu bozmadın. Daha ezan okunmadı.
Harbiden mi?
Evet, kötü bir kabus görmüş olmalısın.
Evet, öyle olmalı.
Allahu Ekber, Allahu
Ah, ezan daha yeni okundu. Hadi gel iftarımızı açalım karıcığım. Oh, şu evladı da çağır da gelsin o da yesin.